Evet, geçen sene tam burada bırakmıştık. Bir yıl sonra tekrardan geldik. Yine bir bayram sabahı. Hedefimiz bugün Demre'ye çıkmak. Totaldeki hedefimiz 150 kilometre yol yürümek. Daha sonra kalan kısmını da diğer bir bayramda gelip tamamlamak. Görüşmek üzere. Evet.
Açılmıyor.
Buralar açık değil daha. Çıktık yola. Evet, yolun en büyük özelliği gördüğünüz gibi bu şekilde lahitler yaşamın bir parçası olmuş durumda. Burası Kekova. Müthiş bir tatil noktası. Kale. Yukarıda gördüğünüz gibi. Buralar harika koylar oluşturuyor. Yollarda şu şekilde işaretler var. Bunları takip ediyorsunuz. Aynı zamanda uygulamalar var. Haritalar var. Yine yolları onlardan takip ediyorsunuz. Şu an önümüzde iki tane yabancı turist var. Muhtemelen onlar buraya geliyorlar. Otele veya pansiyona yerleşiyorlar. Gün içerisinde böyle yakın rotaları yürüyüş yapıyorlar. Çünkü çantalarında çok az eşya var. Sahilden şimdi içeriye doğru girdik. Yol üzerinde böyle konaklamalı yerler var. Yiyecek içme molası vesaireler için. Kekova'dan Kapaklı'ya doğru, oradan da Demre'ye geçeceğiz. Şöyle suyun güzelliğini görüyor musunuz? Tertemiz. Pırıl pırıl. Devam. Evet, sen de gelebilirsin. Come here my bro.
Good man.
Evet. Dağlardayız. Biraz düzlüğe geldik. Sonra tekrardan çıkış. Demre'ye çıkacağız. Hiç fark etmez. Hiçbir fiziki şart gözümü korkutmuyor. Ben buradayım. Çantam burada. Suyum da var. Görüşürüz. Evet, Kekova'dan geldik. Yani 3 ağız. Çok güzel bir yerleşim yeri yapmışlar burada. Evet, şimdi Sura yani Demre'ye doğru buradan yol alacağız. Güneş tam tepeden. Harika yollar. Yani iniş çıkış biraz oluyor. Çok keskin çıkışlar, o yüzden zorlanıyoruz biraz haliyle. Ya benim açımdan çok sıkıntı yok ama arkadaşım Metin 60 yaşında, onu biraz zorluyor. Evet, harika bir çakıl taşlarından oluşan bir koy. Bembeyaz. Denizin güzelliği. Harika bir yer. Burası gerçekten çok güzel. Ama biraz ulaşım zahmetli. En azından karayolu için. Evet, yoldaki güzel misafir. Sürpriz. Ya da biz misafiriz. Ve arkadaşları. Buraların gerçek sahipleri. Bunlar çok şanslı hayvanlar. Deniz manzaralı mekanlar var. Evet, karşıdaki dağları açtık. Demre'ye geldik. Eğlence dünyasının merkezi buralar.
Muhtemelen bugün burada kamp atacağız. Bugünkü kamp yerimiz Demre'de. Normalde biraz daha fazla yürüyecektik ama dediğimiz gibi bu sene bu işin daha keyifli kısmını yapacağız. Çünkü 30 kilometre bu yüklerle biraz zor oluyor. Normalde yükümüzü hafifletecektik. Aksine daha da arttırdık. Kamp yeri bura, Demre'de.